Herkese merhaba tekrardan. Yeni bir videoyla daha. Bugün nereye geldik? Bugün balık havuzlarına geldik. Burada yardım edeceğim kuzenime. Böyle şöyle arkada göstereyim. Atıl durumda olan, yaklaşık bir 10-15 yıldır atıl durumda olan bir balık havuzları var. Burayı faal hale getirmek istiyor dayımın oğlu, kuzenim. Ben de bugün yardıma geldim. Ne yapacağım? Şu an şöyle demirleri çektik. Demirleri kesip şuradaki kolonların içine koyacağız. En üstteki. Sonra binanın çatısı falan yapılacak işte. Yavaş yavaş çevre düzenlemesi falan. Bu şekilde. Etrafta yine kar var. Gördüğünüz gibi. Kar tamamen çıkmadı. Yaklaşık bir haftadır burada duruyor. Misafir ettik onu. Yenisi de cuma günü geliyor. Yani 3-4 gün sonra yeni kar da gelecek. Bir hafta kar yağışı aldı. O zamana kadar biraz iş ilerletmeye çalışacak burada. İşte bunları yapıp betona atılacak şu çatının. Ondan sonra çatısı yapılacak. Dış sıvası öyle öyle devam edecek. Çevre düzenlemesi falan yapılacak. İnşallah yaza, bilmiyorum yetişirse yaza açmak nasip olursa yaza açılacak. Faal hale gelecek. Yeri çok güzel. İki derenin birleştiği bir yer burası. Bayağı bir kullanılmıştı. Sonra belli sebeplerle dolayı atıl kaldı. Yeniden açıldığı zaman İnşallah onun da tanıtımını yaparız burada. Şu an binamız bu şekilde. Tabii ki bayağı harabeye döndü. Yani yıllardır kullanılmıyor. 15-20 yıldır, tam zamanını kestiremiyorum da. Bu şekilde öteki tarafta da bayağı bir şeyler yapıldı. Şu bina yapıldı. İşte yemek yeme yerleri, manzarası güzel olan bir yer yapıldı böyle kule şeklinde. Bitmiş halini inşallah size hep beraber paylaşacağız. Evet, kesim işini bitirdim. Sıra kaldı bunları birbirine montalamada. Kiriş demirleri yani bunlar. Demir teliyle bunları birbirine yapacağız. Kirişlerin içine koyacağız. Hatılda diyorlar. İşte yöreye göre değişiyor. Bunlardan ekstra kırılacak. Bizim ustamız da yukarıda çalışıyor. Dün duvarı kırdı. Şimdi tekrar yapıyor. Pek sağlam olmuyor ama yapıyor işte, bakalım. En azından demirler sağlam olacak. <laughs> Onun yaptığı sakat işi biz düzelteceğiz. Kendi duymasın şimdi. Uzakta olması işime yarıyor. İyice konuşabiliyorum burada.
Güneş var ama kar hala duruyor. Bildiğiniz kış güneşi. Ama soğuk değil şu an. Bayağı bir sıcaklaştı hava. Bugün herhalde tüm kar çıkar öyle geliyor bana. Çünkü bayağı bir eriyor. Hadi devam. Evet, etre işimizi de bitirdik. Şöyle şöyle küçük kirişlerimiz olacak. Şu bir tık daha değişiği. Şöyle bir tık daha büyüğü diyelim. 10'a 15. Bunlarla kirişlerimizi bağlayacağız. Bakalım. Şimdi üst kata doğru çıkalım. Bura diğer tarafı. Manzarası böyle görünecek. Burada da bir şeyler yapıldı. Bu şekilde. Evet, diğer taraf böyle. Bayağı karışık görünüyor. Buralarda havuzlar olacak. İçinde balıklar. Üstten köprümüz. Şurada yine yemek yeme yeri var. Hemen şurada gördüğünüz gibi. Karşılar çay bahçesi. Bu arada kar neredeyse tamamen gitti. Bugün harika bir sıcaklık var. Bir de buradan görünüşünü göstereyim size. Şurada bir balkon olacak. Üst tepesi yapılacak tabii sonradan. Şöyle en üst kat yapılıyor şu an. Betonu döküldükten sonra çatısı yapılacak. Şimdi merdivenlerden çıkalım. Burada da merdiven olacak ama daha yapılmadı. Oy. Şu an bayağı karışık. Burası büro olacak. Şöyle çıkalım. Etrafı da görelim. Böyle küçük yerler oluyor. 5-6 kişinin sığabileceği. Rahatlıkla kendine has, kimseyle ilişkisi olmadan yemek yiyebileceği yerler. Şimdi üst kata çıkalım. Buranın merdiveni daha yapılmadı. İşte yavaş yavaş yapılıyor. Bakalım kuzen ne yapıyor. Kulağında kulaklık. Manzaraya bakalım. Yardım lazım mı?
Bir bıraksın.
Evet, bu şekilde. Buradan merdiven olacak. Şu an etraf bayağı karışık. Tehlikeli de. Burada da bir odamız var.
Alan bol. Şuralar, havuzların alt tarafı, her yer değerlendirilebilir. Giriş yolumuz hemen karşısı, arabanın olduğu yer. Fındık arazisi de kuzenime ait zaten. İstediği gibi değerlendirebilir. Kardan indik. Şimdi pensemizi aldık. Montaj yapmaya başlayalım. Kirişleri bağlayacağız. Sonra da yerlerine koyulacak. Şu an bayağı dik görünüyor. Gerçekten ürkütücü. Şuralar yapılacak. Parke marke. Banyolar olacak burada. Banyo, pardon, lavabolar. O tarz bir şeyler düşünüyor. El yıkama yerleri. Bakalım ne zaman biter. Bayağı bir iş var. Yani yıl sonuna kadar bilmiyorum biter mi? Yaza kadar daha doğrusu, yıl sonu değil de. Tekrar binanın içine girelim. Buralar bu şekilde düzenlenecek. Her şey kaliboduru, şusu busu, sıvası hepsi yine yapılacak. Şimdi başlayalım. Bunları alıp gidelim. Evet, demirlerimizi alıp geleceğiz şimdi. Az önce boy kesmiştik. Bir tanesini alalım. Bunu yapalım bakalım. Evet, şu anlık kirişlerin demirlerini hazırladık. Hepsini bitirdik burada. İskelemiz yoktu, bayağı uzun sürdü. Neredeyse akşam ettik. Şurada da var iki tane, üç tane pardon. Bu şekilde kalıbımız da bitmek üzere. İçine yerleştireceğiz. Sonra güçlendirmesi yaptıktan sonra betona sıra gelecek. Bugünlük de böyle. Şöyle etrafı göstereyim.
Karsuları günü akşam ettik sayılır. Bugünlük de böyle oldu. Artık bir dahaki videolarda buluşalım. Evet, günü akşam ettik. <clears throat> Eve doğru gidiyoruz. Ve karanlığa bırakıyoruz. Tepelerde yine kar var. 2 gün sonra tazesi gelecek. Bugünkü işimizi bitirdik çok şükür. 2-3 saatlik bir iş kaldı. Ondan sonra kenarlarına beton dökülecek. Sonra çatı yapılacak. Evet. Çaylar her zamanki gibi yeşilliğini koruyor. Ve günü sonlandırdık.